Herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bilgisayar toplayacağız. Bilgisayar nasıl toplanır? Bunu kasa üzerinde değil, direkt anakart üzerinde göstereceğim sizlere. Anakartı üstüne koyma, yani anakarta takma işlemlerini başka bir videoda göstereceğim arkadaşlar. Power supply kablolarını takma, işte USB speaker, ondan sonra reset power kablolarını, hard disk ışığını falan ve hard disk kablolarını göstereceğim. Bunu şu anda sadece temel bileşenleri şey yapacağım arkadaşlar. Burada birleştireceğim. Onlardan dışında başka bir şey yok. Arkadaşlar, şimdi anakartımızı tanıyalım. Anakartımız eski bir model. Her şey eski model bende. Yeni model <laughs> yok. DDR2, sonra LG 775 bir işlemci girişimiz var arkadaşlar. Artı bir de PCI Express 16 şeyimiz var. Ekran kartı girişimiz var. Bir de burada da internet, speaker, işte ses kartı, USB kartı, ethernet kartı girişlerimiz var. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? İlk bileşenimiz olarak arkadaşlar işlemcimiz var. İşlemcimizin üstünde şöyle göstereyim. İşlemcimizin üstünde termal macun var. Şu an gözüküyor mu tam bilmiyorum ama inşallah güzel çekiyordur. Termal macun var. Isısını korumak ve ısıtmamak için. Arkadaşlar bakın şurada zoomlayabilirsem zoomlarım buraları. Şurada arkadaşlar işlemcimizin üzerinde ok var. Bu ok anakarttaki, şurayı açıyoruz. Sizin eğer ki anakartınız sıfırsa kutusundan açın ve altına bir kutu koyun ki anakartın altındaki devreler çizilmesin, yamulmasın. Sonra arkadaşlar bunu açtık ya. Bakın anakartta yine anakartın neresinde? Benimkinin şurasında bir üçgen var. Yine burasında. Bu üçgen işlemcimin üçgenine gelerek şekilde bunu buraya takıyorum. Bunu zaten ters taktığınızda ya pinleri kırılır ya da başka bir şey olur. Buna çok dikkat edin. Benim zaten burada uyumlu olduğu için şurada çentik var. Bunu ters takma ihtimaliniz sıfır. Evet, sıfır. Bunu arkadaşlar kapatıyorum. Şurada kol var. Bak, oturdu mu bu? Oturdu şu anda galiba. Şöyle iyice bastırıyorum. Çentiği de şu şekil kapatıyorum. Ve burada sapasağlam bir şekilde duruyor. İşlemcimizi taktık. Şimdi arkadaşlar burada iki tane RAM slotumuz var. Diyor ki burada RAM kanalı DDR2 800.
Hemen RAM'imize bakalım. DDR2 2 GB galiba bu. Evet, 2 GB mı? Evet, 2 GB şurada yazıyor. Bunu da arkadaşlar ters takma olasılığınız yok. Bunu ya böyle takacaksınız ya böyle takacaksınız. Eğer ki ters taktığınızda zaten buraya bu girmez. Mesela ben bunu ters takayım mesela. Bakın hiçbir şekilde girmiyor. Eğer daha çok zorlarsanız kırabilirsiniz. Bunu ters çeviriyorum ve buraya takıyorum. Eğer ki sizin RAM slotunuz fazlaysa, diyelim ki 4 tane slotunuz var sizin ve bir tane RAM takacaksınız. Anakartınızın bilgi yani kullanım kılavuzundan bakın. Bir tane RAM takacaksanız hangi slota takacaksanız onu gösteriyor. Veya iki tane mi RAM takacaksınız. Genelde dörtlü slotlarda 1, 2'yi boş bırakıp 3'e takarlar. Öyle oluyor genellikle anakartlarda. Siz yine kullanım kılavuzuna bakabilirsiniz. Oradan RAM'i hangi slota takacağınız mutlaka ve mutlaka resimli veya resimsiz olarak gösterilir. Arkadaşlar sonra bizim BIOS pilimiz şu şekilde bir pil. Bu biraz ince tabi, bu BIOS pili değil. Bu saat pili galiba. Bunu buraya uydurmuşlar. Bunu atacağım zaten. BIOS pili takacağım şu an. BIOS pili bulamam. Bu BIOS pili arkadaşlar bunun biraz daha kalını. Bu BIOS pili saatimizin anakartımızda mesela Windows yüklüyse Windows'taki saatin silinmemesi, yani saat hatırlatıyor. BIOS'taki ayarları da korumuş oluyor. Yani bunu çıkarttığınız anda BIOS'taki bütün ayarlar silinir. Bu buraya tam oturmadı ama sizinki büyük ihtimalle çok güzel bir şekilde oturacaktır. Oturmazsa BIOS pili yanlıştır. Şimdi arkadaşlar ben ekran kartı getirmeyi unutmuşum. O yüzden buraya bir tane Ethernet kartı takacağım. Şu şekilde bir Ethernet kartı. Neyim bu? Nvidia'nın olabilir. Galiba Nvidia'nın zaten. Evet, bunu da buradaki slota uygun bir şekilde yerleştiriyorum. Yerleştirdim. Bu belki yeni anakartlarda belki olmayabiliyor ara sıra. Ama çoğunun da var. Şu şekilde takıyorum. Bir de USB taktım. Bu da Nvidia'nın büyük ihtimalle logosu var. Tam bilmiyorum. Şu şekilde 4 port S-Link'inmiş, pardon bu. Şurada yazıyor. Model SL010B galiba. Şu şekilde 4 port, bir de içeriden bir port var. Bu porta da artık ne takarsınız hiçbir fikrim yok. Yani kullanırsınız. Şuraya da arkadaşlar uygun bir şekilde ekran kartımızı takıyoruz. Bunların montajı bu kadar arkadaşlar. Şimdi de fanımızı, yani soğutucu blok olarak işlemcimiz soğutacak olan parça Intel E 33681 001 modeli. Dediğim 12 volt arkadaşlar, şu şekilde göstereyim. Bunun arkadaşlar şurada bakın bir tane soğutucu blok var. Bu soğutucu blok ne kadar şöyle büyükse o kadar iyi soğutur. Burada bir fanımız var. 12 voltluk bir fan. Bunu arkadaşlar şurada ekran kartımız, anakartımızda deliklerimiz var. Bunların çentiği buraya gelecek şekilde takıyoruz. Eğer ki siz sıvı soğutma takacaksınız, başka bir videodan bakabilirsiniz. Bu videoda sıvı soğutma kullanmıyoruz. Bunu şuradaki kabloyu takıyoruz ve çentikleri bastırıyoruz. Bastırmamız yetiyor. Direkt giriyor zaten. Hop, şunu da şöyle. Bir saniye. Ah, bu da girdi. Şunu da takalım. Evet, şu anda oturdu arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde şöyle sallayayım. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde sıkıntı yok. Bunu da oturttuğumuza göre arkadaşlar şöyle anakartımızın bir giriş portlarına bakalım. Şurayı görmezden gelin, o kartonun sorunu. 2 USB, 4 tane USB var. VGA var. VGA'nın farklı türü var. Erkek olanı herhalde. Burada eski tip mouse girişi. Burada da 3 tane ses girişi var. Yani yeşil olan ses girişi, pembe olan mikrofon girişi, diğerini bilmiyorum. Kaç yıldır onu öğrenemedim. Power kablolarını da bir dahaki videolarımızda göstereceğim. Çok fazla istenilirse bunu da göstereceğim. CD-ROM'u da göstereceğim. SATA'ya da göstereceğim ve USB ile power falan kablolarını, şuradaki Audi kablosunu mesela. Burada bende speaker var mesela. Bunu kendim yaptım ben. Şöyle speaker kablosu buldum. Bunu mesela buraya takıyorum. Bunu bazıları istemeyebiliyor. Bu bilgisayar açılışında dıt dıt diye öten buzzer'ımız. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.